Tamam, Gülümser Hanım bir gelsin bakalım. Gülümser Hanım'la yüzleşin bakalım ne. O diyor ki benim kardeşim yeğenimi öldürmüş olabilir diyor. Gülümser Hanım gelir misin?
O zaman ben de derim ki Süzen'le birlikte bunlarla o da yapmıştır diyorum.
Hoş geldin. Nasılsın?
Benim şimdiye kadar ne kötülüğümü görmüş.
Gel bakalım. En başa alalım seni.
Tamam.
Bir sürü çocukları var, yemin etsin.
Evet. Senin kardeşin.
Evet.
Gülümser Hanım hoş geldin.
Ben ablası hoş bulduk.
Evet. Senin kardeşin yeğenini öldürmüş olabilir mi?
Hoş geldin abla.
Hoş geldin abla.
Hı? Ne zamandır görüşmüyorsunuz? Bir taraf o tarafa geçer misin?
2 yıl falan oldu herhalde.
Hı?
2 yıl falan olmuştur.
Geçen sene zeytin zamanında değil mi abla?
Hayır, Seyit'in zamanında görüşmedik.
Niye Mumcu'da görüştük ya?
Pazarda görüşmüştük ayaküstü ama.
Eve gitmedik. Sık sık geliyordum senin yana.
İşte, yo, sık gelmiyordun kız kardeşim ya.
Geliyordum. Ayda arada geliyordum. Fırsat bulduk sıra geliyordum.
İşte evime gelmez olarak 2 yıl falan olmuştur. Düğünde bile gelemediniz yani.
Gülümser Hanım niye bu kadar sinirli bakıyorsun kardeşine?
Kardeşime sinirli bakmam şöyle yani kafamdaki soruların <laughs> cevabını almak istiyorum. Onlara sormak istiyorum.
Buyur, seni kardeşine baş başa bırakıyorum.
Şimdi 24 Ocak Pazar günü niye gündüzden aile arasında bir kavga, bir çekişme oldu? Onun cevabını istiyorum.
Kim dedi onu?
Olmadı diye hep yalan söylüyor.
Diyen çocuktan duydum.
Kimden duydun? Hangi çocuktan?
Fatma'nın çocuklarından.
Fatma'nın çocuklarından.
Evet. Ben bak oturuyordum böyle, çocuk geldi.
Bizde kavga olmadı ama.
Böyle aç bu şekilde oturuyordum. Çocuk geldi buraya. Ağlıyor. Ne oldu kuzum dedim. Ben dedi Gamze teyzemi gördüm. Ama dedi saçını tarıyor, okula gidecek dedi. Ama dedi uyandım yoktu, çok üzüldüm dedi. Ama dedi onlar gündüzden kavga yapmışlardı dedi.
Yok canım. Sen
Çocuk dedi. Yani 5 yaşında 8 yaşlarındaki çocuklardan duydum.
ama yüzleşiriz.
Yüzleşiriz. Ondan sonra evet.
O çocuk çok zeki bir çocuk.
Bunu çocuktan duydum. Kafama takıldı. Bunun cevabını istiyorum.
Biz kavga etmedik bir kere.
Ben bilmiyorum. Ben seni ama evine gitmez olanım 2, 3, 3.
Sen desene buna yandan yardım yataklık yaptınız daha önce.
Hayır, ben bunu hiç şey.
Kızların evine geldi abla.
Kızın evine, o kızla ben de görüşmüyordum biliyor musun?
Hadi Allah aşkına ben kızımla görüşürüm de sen niye görüşmüyorsun?
Bak. Yemin ediyorum bu kızın, dinle bir saniye.
Ben de yemin ediyorum işte.
O kızın evine ben 2 yıldır gitmiyorum. Nazlı geldi dedi. Telefonla konuştum.
Ya sen benim ablamsın, sen bunu benim kızımın katili diye iddia ettiğim insanları senin kızın veya senin nasıl kabul edebilir?
Ama
Sen benim akrabamsın.
bu katil olamaz.
Olamazsa demek ki var. Bu çocuğu birisi öldürdü. Ben katil demiyorum zaten.
Ama işte birisi öldürdü şimdi, tamam. Bir kız öldü.
Ben katil demiyorum.
Öldü, gece kız öldü. Şimdi sen eşinle kalkıp gidiyorsun da ama vicdanım gayet rahatım, gayet rahat.
Vicdanını eline koy. O çocuğun bak vicdanını eline koy.
Bak bir dinler misin?
Bir şey söyleyeyim. Beni dinle, beni dinle.
Ablanı dinle. Sen dinle.
Bir dinler misin kardeşim?
Dinle, dinle.
Bir dinler misin?
Tamam.
Ben seni katil demiyorum ama suçlu görüyorum. Niye suçlu gördüğümü sor bana.
Onu sor, sana anlatayım. Sen damatın arabası bozulmuş, eşin gitmiş. Sen çocuğu yalnız evde bırakıp da niye gittin?
Gittim, elektrik şavk edinmek aklıma geldi.
Ama elektrik yapacak, orada damadın var kızım, durmuş orada.
Damat benim aklıma bile gelmedi. Bununla uğraşırsa dedim ben de şavk edivereyim.
Ama çocuğun orada bırakıp gitme nasıl aklına geldi gecenin bir yarısı ben
Ani
çocuklarına karşı sorumlu değilsin zaten.
nasıl sorumlu değilim? Sen mi baktın benim çocuklarıma?
Kızım ne dedim? Ya bak ne dedim?
Benim çocuklarıma sen mi baktın bugüne kadar?
Hayır ben bakmadım. Bak anlatıyorum. Kızım dedim. Ben sen eşinle çalışıyorsun. Çalışmana bir şey demiyorum. Ama ya ayıp değil bak, çalışmana bir şey demiyorum.
Çalışmak ayıp mı? Sen de çalışıyorsun.
Sen akşam olduğu zaman ben de çalışıyorum.
Dinle ablanı konuşturmuyorsun Turcan.
Ben 4 tane kız çocuğunu el baş ettim, büyüttüm. Benim eşim 20 kusur sene hastaydı. Ama sen ne yapıyorsun? Akşam olunca ben sana ne dedim? Kızım çocukların başına gel. Bunlara bir şey olur. Bunlar kız çocuğu.
Zaten onun başındaydım ben.
Kız çocuğu bunlar dedim.
Başındaydım. Onların karnını doyurmak için gittim.
Bir şey ya bir şey olmaz dedim. Tamam ben bak senin çalışmana bir şey demiyorum. Senin yani akşam çocukların başına gel dedim. Ama siz
Akşam zaten çocuklarımın başındayım ben.
kardeşim gelmediğin zaman çoğunluğu.
Tamam Fatma vardı birey.
Mesela tek
Bir dakika bir saniye. Gülümser Hanım siz diyorsunuz ki Gamze sevmezdi diyor anne babasını, öyle mi?
yani ben 15 gün önce konuştum. Lisenin kapısında bekliyordum, araç bekliyordum, işten geliyordum. Ben arkamdan sarıldı. Gamze, bir bakayım Gamze. Konuştuk. İşte anne baba nasıl işte yaşıyorlar bir şekilde dedi. Bir şey var mı dedim. Yok bir şey dedi. Hani bir hal hatırımı sordu. İşte teyze dedi, kendine iyi bak, hastasın dedi. İyiyim kızım ben dedim. Biz de iyiyiz, bir şekilde yaşayıp gidiyoruz dedi çocuk.
Bir şekilde yaşayıp gidiyoruz.
Ha, böyle bu şekilde bir şey söyledi. Başka bir şey söylemedi.
Her zamanki hali ne var bunda?
Ben de bir şey demedim. Ama sen o gece yani kavga olmuş olmamış onu çocuk söyledi, ben bilemem.
Hayır, onu söyleyenleri ben biliyorum.
Fatma'nın çocuğu mu söyledi?
Evet.
Fatma'nın.
Hüsamettin Serin söylek bunu.
Bak.
Gizli şahit de o.
Sen bir dakika bir dakika. Çocuktan mı duydun bunu? Kendi mi duydu?
Evet çocuklardan duydum.
Çocuk söylemiş.
Ya beşçi.
Kızımın çocuğunun söylediğini söylüyor küçücük çocuk.
Evet işte onu söylüyor.
Ama o çocuk onu öyle bir şey söylemez.
Bak kızım. Allah şahittir, ayaklarım yerde, yemin ederim.
Koskoca kadınsın ya, bırak şunu ya.
Ya ama bir dinler misin?
Zamanında da yaptın sen böyle bize kalleşlik.
Ne yaptım sana ben?
Yaptın. Biz sokaklarda senin için süründük.
Bak. Yalan konuşma bak. Benimle alakası yok, sus.
Yalan değil bu. Anam rahmetli saki.
Bak beni kızdır, endire için kızdırıyorsun beni.
He.
Sen anan ölmüş anan ne karıştırıyorsun bu işe kızım? Kendi işini kendin temizle.
Anne.
Anama laf etme.
Değil mi?
Sen anam kadar da olamadın bak.
Evet benim annem.
Sen anam kadar da olamadın. Bak çocuklarına sahip çıkamadın be.
Ya nasıl çıkamadım?
Çocuklar ikisi kaçıp gitti, sizin işkenceden kurtuldu.
Ben çocuğu elinden almış kocayım şu an.
Bak.
Kim ne derse desin.
Sözde öyle diyorsun kendini kurtarmak için.
He.
Sen %90 suçlusun.
Hadi oradan. Hadi oradan. Ben suçlu değilim.
%90 suçlusun.
Süzen de aynısını yaptı.
Suçlu değil misin? Süzen'le de konuşmuyorum 3 yıldan beri.
Süzen de aynısını yaptı, sen de. İkiniz de.
Bir dakika bir saniye Turcan dur. Neden %90 suçlu?
%90 niye suçlu?
Çok ciddi bir oran yani.
Evet.
Katil olabilir diyorsun.
Evet. Niye çocuğunu Bak eşinle gidiyor.
Sen
Damadı orada kana. Çocuğunu yalnız bırakıyor gecenin bir yarısı evde. Bu 16 yaşında bir çocuk.
Pekala ben geldiğimde neden oturup durmuş o zaman o çocuk?
Nereden bileyim otur?
He?
Ben o seninle birlikte mi oturmadım nereden bileyim?
O çocuğu ben gidince boşluktan niye yapmadılar?
Bak.
Siz de varsınız işin içinde, planladınız çünkü. Biz
İçinde o da mı var?
vardır, vardır.
Bak ben hastayım, hasta konuşma.
Vardır.
Yalan konuşma, hep yalan konuşuyorsun.
Vardır. Hepsine bak, Süzen'e de sorsan aynı.
Yalan mı söyler? Bir dakika Tuncay.
Yalan konuşuyor.
Bunlar sülalesi yalan.
Çok mu yalan söyler?
Söylüyor. Bak şimdi sen çocuklarına sahip çıktın da.
Sülale yalan.
Çocuklarına sahip çıktın da elini
Doğru, yalancısın tabii.
Hasan'ı getireceğim ama bak
erkeğiyle aynı odada niye yatırdın kızını?
Aa, bir dakika.
karşına Hasan'ı
Sus.
Bir dakika, bir
getireceğim ama.
Dinle.
saniye, bir dakika.
Dinler misin beni?
Bir dakika, kim de kimi aynı odada yatırdı?
Kızınla çocuğu aynı odada adamla nasıl aynı odada yatırdın
Ramazan'a diyor.
Ramazan'la.
çocuğunu?
Kiminle?
Aa.
Kiminle?
Ramazan'la aynı odada nasıl yatırdın?
Aynı odada yattıysa bunların haberi var.
He.
Ben görmedim.
Senin de haberin var.
Yata gitti.
Nerede yatıyor o adam?
Aynı odada yan başında
Bunların haberi var.
Benim
odanın içinde yatmıyor musunuz
Bak.
ağzımda vurmayın ha.
be?
Ben ayrıyım.
Sus kız sen dur.
Ayrıyım.
Bir dakika, bir dakika, bağırmayın,
Ya
Bunlar yatırdı o zaman.
bağırmayın, bağırmayın.
bir saniye susar mısın?
Tamam sus sus.
Bak.
Teyzem konuş.
Tamam.
Bunlar yatırdı.
Bunları yatıramaz.
Bir dakika.
Benim evimin içinde değil.
Sen niye kocanla yatıyorsun, kızınla yatmadın?
Onların evinin içinde.
O zaman elin adamını yatırdın da niye kızın yanında yatmadın?
Benim evim ayrı evim.
Evin aysa çocuğuna niye sahip çıkmadın? Çocuğu niye getirmedin yanına?
Çocuğa kaç sefer söyledim, kızım gel benim yanıma koltuğa yat, siz horluyorsunuz, karı kocasınız diye getiremedim çocuğu.
Gidip çocuğun yanında yatabilirdin. Niye yatmadın?
Yatabilirdim, öleceğini bilse, çocuğumun öleceğini bilseydim gider yatardım.
Niye yatmadın? Bak
Onu demiyor. Diyor ki bir dakika, bir dakika, bir dakika. Diyor ki sen diyor gidip ya kocan diyor Ramazan'la beraber yatsın o salonda şeyde. O da sen de gidip kızınla beraber yat diyor.
Haberim yok.
Niye Ramazan'la yatırıyorsun?
Haberim yok, haberim ayrı yerde yattığını biliyordum Didem
ya haberim yok diyor ya. Böyle yalan
Aa, aynı
Hanım.
olmaz ya, haberim yok.
evin içindesin.
Değiliz, yan taraftayım ben. Benim evim ayrı.
Tuncay sen 2 kilometre öteden bahsediyorsun ya.
Ya bunlara emanet çocuk ya, bunların evinin içinde.
Ya bunlar yoktu o zaman. Bunlar yok ne yatmadın yanında madem? He söyle.
O zaman yatmadı ki Ramazan.
Ne zaman yat?
Ramazan yatmadı ki.
Ya tamam önce
Bir dakika Halil'i dinleyelim.
Benim evimde hiç mukat olmazdı.
yatmış önce.
Ben kendim dışarılarda yatardım.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Siz ne demeye çalışıyorsunuz? Kendi kızınla Ramazan arasını mı yapmaya çalıştı? Niye? Niye yani?
Niye olduğunu onlara soracaksın. Demek ki bir şey var. Yok bize iş sağladı diyor.
Ramazan evli barklı adam, yeni boşandı
Ramazan.
Karısını boşadı be.
daha be. Yeni boşandı adam ya.
Karısını dün mü boşandı, evli barklı da.
Evli barklı. 2 tane ikiz çocuğu var adamın.
Çünkü Zahide'yi de biriyle nişanlanıyorsunuz ya da görüşmesini istiyorsun. Zahide'yle ikisini de aynı odada yatırıyorsun.
O da, onu
Rahmetli'yi de aynı odada yatırıyorsun.
Aynen aynen.
da ben aşağıda
Çok tuhaf. Bir de diyor, adam diyor ki ben korktum. Bu yataktan bu yatağa diyor, korktum çocuğa sarılıyor. Ya bir erkek adam bu yatakta yatar da korkar mı?
yalan.
Neyse korkuyor, Gamze'ye mi sarılıyor?
Evet.
Aa.
Yalan.
Ondan sonra bir geçiyor.
Bunlar sizin uydurunuz, sizin.
Hı hı.
Allah şahittir duydum.
Sizin uydurunuz.
Ben hiçbir şey uydurmam.
Nazlı'nı uyduruyor bunlar, Nazlı'nı.
Nazlı'nın uyduru seni doldurdu, seni
Ha benim uydurum.
Tabii sen uyduruyorsun.
uyduru.
Göreceğiz benim uydurumu
Ben Nazlı,
Ben daha
değil mi?
Nazlı'nın.
bak
görüşmedim bile.
Hadi.
Nazlı'yla ben
Göreceğiz.
Sen
ne görüş?
Nazlı'nı uyduruyor.
gözünle gördün mü?
Sen rahat ol.
Sen gözünle gördün mü?
Sen gözünle gördün de çocuğuna sahip çıkabildin mi?
Gördün mü?
He?
Sen gözünle gördün mü?
Hiçbir çocuğuna sahip
Görmedim.
Ya beni öldürürken gözünle
çıkamamışsın sen.
Nazlı dur.
de gördün mü?
Görmedim.
Nasıl iddia edebiliyorsun?
Bütün söylenti böyle.
Hayır, söylenti değil.
O dedikodudan ibaret
Bana gerçeğiyle gel,
Ama
bir şey.
gerçek.
bak Ramazan bana ne?
Bana gerçek,
Dedikodudan ibaret bir şey.
Bir dakika
Bir dakika.
dedikoduyla değil.
Turcan dinle Gülümserim.
Ramazan bana ne dedi biliyor musun? Ara sıra su almaya geliyordum buraya dedi.
Var mı delilin? Bana gerçeğiyle gel.
Ya kendi söyledi. O kadar Ramazan dedi ki ara sıra hani sonra geliyordu.
Kim söyledi?
Ama su almaya geliyordu.
Hayır, Balıkala geliyordu komşulara, Balıkala, bana
Sen oradan her taraf.
Bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
diyenim değil.
Bir dakika.
Senin evine hiç gelmedi yani.
Bir dakika, bir dakika. Gülümser Hanım bir dakika lütfen.
Evet.
Balıkala geliyordu.
Gülümser Hanım bir dakika. Gülümser Hanım bir şey daha söylüyor. Diyor ki şimdi bakın az önce bana dediniz ki yani ilaç cenaze cesedi bulduğunuzda işte ben ilacı yuttum. Doğru dürüst kendimde değildim. Yani ben şunu biliyorum. Çay semaverde çay demlemişsiniz. Sonra cenazeyi almaya gittiğinizde de inanılmaz rahatmışsınız.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Dur anlatsın.
Evet.
Cenazeyi almaya gittiğinde
Siz cenaze almaya ben vardım eve.
Ben ne çay demledim ne verdim.
dinle ablanı dinle, ablanı dinle, ablanı dinle. Söyle Gülümser Hanım.
Dinler misin? Bak. Siz ben vardım cenaze almaya gitmişsiniz. Yolda içecek yiyecek almışsınız. Yanına iki kişi de ya ölen çocuk senin. Ben 3 günde bir ay aç durarım ben.
Ben almadım, almadım. Hiçbir şey almadım ben.
Bir ay.
Ben hiçbir şey almadım.
Benim çocuğumun, torunumun diş ağrısa ben 3 gün uyku uyumam ya. Sen ne diyorsun ya?
Ben
Yok iş.
Cenazeyi, cesedi almaya gittiğinizde durmuşsunuz, yemek yemişsiniz, yiyecek bir şeyler yapmışsınız.
Almışlar evet.
Mehmet Köle'yle Ayşe Köle'nin dinlenmesini istiyorum.
Ne? Benim soruma yanıt ver.
Tamam, vereceğim.
Aynen konuştuk. Aynen benim şeyi
Ne sorum ne?
Vereceğim.
söylüyor. Aynen.
Hı.
Kardeşimdir diyor.
Hı.
Çağır istersen daha da yani daha güçlü olsun şey.
Diyormuş, diyormuş. O senin iddian.
Niye dinliyor? Niye? Benim iddia.
Ablam bana öyle bir şey demez.
Demez mi?
Demez. Eniştem de demez.
Tamam.
O çocuk benim hiçbir haberim yok.
Ha.
Ben sadece ölüsünü buldum onun. Suçlu oldum bu mu?
Suçlu oldun çocuğun yanında niye kalmadın? Çocuğun yanında niye gittin?
Ya niye kalayım, ben şüphelenmiyorum bile, çocuğumun öleceğini nereden bileyim?
Ya çocuk, kız çocuğu, 16 çocuk ev tane orada yalnız nasıl bıraktın, vicdanın el verdi.
Nereden bileyim? Her gün yattığı yer, her gün yattığı yer çocuğun. O gün mü bulmuş?
He. Bugün olmuş demek ki planlamışsınız bu şekilde.
Her gün orada yatmıyor. Cenazesinin bulunduğu odada yatmak istemiyor. Her gün de o odada yatmıyor.
Evet. Niye oraya gidip de yatırılıyor?
Anladın mı?